Merhaba, programa hoş geldiniz. Öncelikle dünkü programda Cumhurbaşkanı Erdoğan'la görüşmeyi anlatırken Pervin Buldan yerine Fatma, Fatma dememi ben gerçekten açıklayamıyorum ama yani o kadar çok haberlerle iç içeyiz ki, o kadar böyle artık beynimiz sulanma noktasına geldi ki, o kadar her şey karma karışık ki Pervin Buldan gerçekten önce senden sonra izleyicilerden özür diliyorum. Yani bunun hiçbir art niyeti yok. O sırada kim aklıma geldi, ne aklıma geldi gerçekten bilmiyorum. Yani hadi bir tanesinde olsa iyi, devamlı aynı şekilde devam etmem. Böyle idefix halinde. Ben de açıklaması yok. Tekrar özür diliyorum. Evet, dün ilginç bir duruşma oldu. İlginç bir gözaltı oldu. Biliyorsunuz Timur Soykan'dan Murat Ağırel alındı. Savcı yok. Tutuklandılar. Nasıl tutuklandılar? Polis ifadesiyle gözaltına alındılar. Tutuklanmaya sevk edildiler. Ne şekilde sevk edildiler? Polis ifadesinde savcının üste yazdığı bir cümleyle. Savcıyla görüşmediler. Savcı yok ortada. O yüzden ben bu gözaltı kararının savcılık dışında, o beğenmediğiniz savcı dışında bir şey olduğuna inanmaya başladım. Gerçekten bu garip bir şey. Şimdi iki taraf da itiraz etmiş. Çünkü haftada 3 kere imzaya gideceksiniz. Bu şu demektir, yani İstanbul dışına çıkma. İstanbul dışına çıkarsan her şeyi yaparım. Esasında ev hapsi bekliyorduk. Ev hapsi İsmail Saymaz gibi verilir mi diye. Ben bekliyorduk derken çoğul anlatmayayım. Ev hapsi verilmedi. Onun yerine 3 kere haftada karakola gideceksin dendi. Bu demektir ki İstanbul dışına da pek çıkma bak. İstanbul dışına çıkarsan karakola yetişemeyebilirsin. Karakola yetişemeyebilirsen seni tutuklayabiliriz gibi. Gerçi itirazdan ne çıkacak bilmiyorum ama öyle olunca ben dün akşamdan beri kafamda bir şey böyle yoğruluyor. Türkiye'de kaç kişi ev hapsinde? Çünkü haber başlıklarını serbest bırakıldılar diye yazıyoruz ev hapislerine. Müthiş bir şey yani. Bu biz böyle alıştırılıyoruz. ChatGPT'ye sordum. En iyisi ona sorayım dedim. Yani böyle şeyleri o biliyor. Bir de Grok var şimdi ama ona sormadım. Aklıma gelmedi. Türkiye'de ev hapsinde kaç kişi var? Size de fotoğrafını göndereyim. Serdar'la beraber sorduk bunu. Yani ben Ondan sohbet ederken aklıma geldi soru. Cevap şu. Türkiye'de ev hapsinde bulunan kişi sayısına dair güncel ve resmi bir istatistik bulunmamaktadır. Ev hapsi genellikle hafif suçları işleyen, sağlık sorunları olan yaşlı bireyler veya kaçma riski düşük kişiler için mahkemeler tarafından alternatif bir ceza veya adli kontrol yöntemi olarak uygulanmaktadır. Bu uygulama elektronik kelepçe gibi yöntemlerle denetlenmektedir. Ancak Türkiye'de ev hapsi uygulamasına dair detaylı veriler kamuoyuyla paylaşılmadığı için ev hapsinde bulunan kişi sayısını kesin olarak belirtmek mümkün değildir. Devlet istatistiğini tutmuyor ya da tuttuğu istatistiği açıklamıyor. Açıklarsa garip bir şekilde bir çoğalma olduğunu görecek. Çünkü ne diyor GPT bu aldığı bilgilere göre? Yaşlı bireyler veya kaçma riski düşük kişiler için. Kaçma riski düşükse ev hapsi niye veriyorsunuz? Kaçma riski düşük bir insan yani %1 kaçabilir. %1 herkes için vardır. Diyelim ki ileride mahkeme oldu ve Erdoğan yargılandı, hapse girdi. Kaçma riski var mıdır? Vardır. %1 mi? Binde bir mi? Vardır. Trilyonda bir mi? Vardır. Erdoğan'ın hapse girdiğinde bundan önceki gibi bir hapis olmayacağı malumunuzdur. Erdoğan'ı kimse ziyaret etmeyecek. Büyük bir olasılıkla Erdoğan'a baro avukat gönderecek. Yani ilk başta bir iki avukat yüklü maliyetle avukatlığını alabilir ama iş geliştiğinde o avukatlar o yüklü maliyetleri alamayacaklarını anlayınca ve Erdoğan'ı savunmanın risk olduğunu anlayınca geri çekilmeye başlayacaklar. İşte o geri çekilmeyle beraber Erdoğan'da kaçma riski başlayacak. Kafasında oluşacak bu. Erdoğan böyle krallar, saraylar, her şeye alışmış bir adamın bundan sonraki hapisteki yaşantısı ilk yaptığı hapis gibi olmayacağı için orada palavra da atamaz artık. Çünkü mahkumiyet var. Çünkü ömür boyu çıkamamak var. Ev hapsi olur mu? Olur ama şimdi saraydan gelmiş 1000 odalı, 1100 odalı bir yerden gelmiş bir insanı hangi evde, ne tip bir evde hapsedeceksiniz? Ev hapsi de öyle kolay kolay olmaz. Şimdi her şey karışık diyorum. Savcının, Akın Gürlek'in olmadığı bir yerde dava görülüyor. Çağıran kim? Pazartesi. Pazartesi Serdar'la bunları pazar günü çok konuşacağız. Belki 45 dakika 45 dakika iki program yaparım pazartesi günü Serdar'la. Çünkü konuşacağımız çok konu var ve uzun uzun konular. Şimdi pazartesi günü Akın Gürlek gidiliyor ya şeye, Murat Ağırel'le Timur Soykan. Savcıyı bulamıyorlar.
Sonra Perşembe'ye gün veriliyor. Perşembe günü tutuklama kararı çıkartılıyor. Aynı savcı Akın Gürlek vermesine rağmen. Peki o sırada savcı ne yapıyor biliyor musunuz? Savcı pazartesi Murat'la Timur'un gittiği anda Murat'la Timur'u şikayet eden Erkan mı Erkan Korkun Segbis'ten ifadesini alıyor. Yani onları tutuklama için malzemeyi Segbis'ten o sırada alıyor. Onların ifadeye gittiği an alıyor. Büyük bir olasılıkla daha önce sadece konuşulmuş ve çağrılmışlar. Yani ne için çağrıldıklarını geldikleri anda Akın Gürlek Segbis üzerinden alıyor. O zaman öğreniyor. Bundan daha korkunç, bundan daha felaket bir şey olabilir mi bilemiyorum. Olabilir. Burası Türkiye. Şimdi pazartesi bunları konuşacağız. Şimdi iki taraf da itiraz etti. İtiraz bugün cevaplanır mı bilmiyorum. Timur'la Murat'ın itirazı bugün cevaplanmayabilir ama savcılığın itirazı bugün cevaplanabilir ve bu akşam programa çıkma işi tekrar yatabilir mi diye düşünüyorum. Kötü düşünüyorum biliyorum, ikisinden de özür dilerim. Ama her şey çarşafa dolandı. Farkında mısınız bilmiyorum. Şimdi pazar günü esas bütün zamanımı Serdar'la olan programı Somaliland'e ayırmak istiyordum. Ben zannediyordum ki Somaliland Somali'nin içinde bir bölgeye verilmiş. Hayır, savaş çıkmış da ayrılmışlar da efendim şu olmuş da işte Endonezya ile Somali birbirine girmiş de Erdoğan gitmiş aracı olmuş da Erdoğan'ın arazileri şimdi Somali'de mi Somaliland'de mi bilmiyoruz. Somaliland ne için kullanılacak? Birleşik Arap Emirlikleri'ni sanıyorum orada çok büyük yatırımları var. Peki Erdoğan'ın aldığı ve devlete aldırılan ayrıca araziler hangisinde, onları konuşacağız. Ama bu en az yarım saat sürecek bir programken 50 bin tane şey çıktı karşımıza. Niye? Çünkü devlet çarşafa dolanmış durumda. Erdoğan'ın üs kurduğu Somali'ye niye gittiği ve iki ülke arasında niye barış imzalanması için aracı olduğu ortaya çıkıyor. Adamın ticari olmayan hiçbir şeyde payı yok, biliyor musunuz? Her şeyi ticari olarak görüp her şeyden nasıl kar ederim diye. Ben şimdi euro tekrar akıl almaz yükseldi. Dolar dururken niye euro yükseldi onu ekonomistlere bırakıyorum. Açıklamalar var ama tam olarak ekonomik olarak çözemediğim için bakmadım. Yani bunu da pazar günü konuşacağım. Esasında çok şeyi bırakıyorum pazar gününe. Ya da canlı yayında anlatacağım. Cumartesi akşamı.
Bir felaketin eşindeyiz. Bir çamura batmış, çarşafa dolanmış. Ya düşünebiliyor musunuz? Dolar 3 liraya geçerse yüzüme tükürün diyen adam şu anda tekrar sarayda ekonominin baş sorumlusu oldu. Adını hatırlamıyorum çünkü sevmediklerimin adını hatırlamak istemiyorum. Dakika başı kafamı kurcalasınlar istemiyorum. Dün bir görüşme yapıldı. İki taraftan da açıklama yok. Açıklama yapmıyorsanız gizli yapın açıklamanızı. Herkes şaşırıyor. Diyorlar ki MİT müsteşarının başkanının orada ne işi var? Tam tersine MİT başkanının orada olması gerekir. Bu tip işlerde ülkelerin gizli istihbarat servisleri mutlaka rol oynarlar ve olurlar. Şimdi neyi konuştular? Silahların teslim edilmesini mi konuştular? Silahlar Sırrı'yla Pervin'in değil ki ya da onların inisiyatifinde değil ki. Ne diyecekler? İşte Karayılan'la konuştuk, ondan konuştuk mu diyecekler. Büyük bir olasılıkla demezler konuşsalar bile. Bir dediler ne hale geldi bütün o dönemde işin içine girenler, işin içinde barış için mücadele edenler Sırrı hapis yattı. Yani onun için böyle bir şey olmayacak ama dedim ya her şey çarşafa bulanmış ve hiç kimse geçmişini bilmiyor. Geçmişini ya da demokrasiyi nasıl savunacağını bilmiyor. Dün Halk TV'de birisi dedi ki işte bu Özgür Özel'in cuntacı mantığından yaklaşarak dedi ki ya cuntada seçimle cuntadan bir başbakan çıkar mı ya dedi. Arkadaş siz Türkiye'de yaşamıyor musunuz? Siz bu yorumları yaparken gerçekten Türkiye'nin dışında bir yerde misiniz? Söyleyeyim cuntadan çıkan bir sürü var ama söyleyeyim cuntadan çıkan başbakanı. 12 Eylül öncesi Turgut Özal danışman. 12 Eylül öncesi Turgut Özal'ın 24 Ocak kararları projesi var. 24 Ocak kararları projesinin işler hale gelmesi için askeri güç lazım. Çünkü sol, işçi sınıfı, DİSK her şey yükselmiş, ciddi bir şekilde tepkiler var. Solumsu bir şekilde CHP, Bülent Ecevit'le beraber yükselmiş, muhalefet ciddi bir şekilde kuvvetli. Yani birinci değil ama kuvvetli. Tek bir şey var, askeri idare. Askeri idare yapılıyor. Müsteşar Turgut Özal'ın başbakanı hapse atılıyor Süleyman Demirel. Müsteşar başbakan yardımcısı yapılıyor. Kim? Turgut Özal. Ekonomiden sorumlu devlet bakanı yapılıyor. Kim? Turgut Özal. Sonra demokrasiye geçeceğiz diyorlar. Partilerinizi kurun bakayım. Kuruluyor. Hayır sen olmaz. Sen parti çık çık. Tek kenara.
Benim izin verdiğim partiler olacak. Kim? Turgut Özal. Başbakan oluyor, seçimler yapılıyor. Kim? Turgut Özal. Seçimden cuntayla başbakan çıkar mıymış? Aynı şeyi siz bana cevap olarak 27 Mayıs ve İsmet İnönü diyeceksiniz. Hayır demeyeceğim. Bütün darbelere karşı olduğum için. Cuntayla yapılan seçimde başbakan çıkar. Demirel'in partisine izin vermeyeceksin. MHP'ye izin vermeyeceksin ki ben MHP'nin zaten parti olarak var olmasına hep karşıyım biliyorsunuz. Irkçı, Nazi mantığında faşist ruhlu partilerin olması ve onların propagandalarını yapmalarına hep karşıyım. Aynı zamanda şeriat isteyen dinci, dindar değil, dinci partilere de karşıyım. O yüzden Erdoğan AKP iktidara tek başına gelir gelmez bana eyvallah bu ülkede yaşayamam artık dedim. Sonra 2009'dan sonra ara sıra gidip geldim, gördüm boyumun ölçüsünü. 11 günde olsa tutuklandım ve hapse atıldım. Şimdi böyle ülkelerde demokrasi böyle tartışılıyor çünkü hep söyledim, inatla söylemeye devam edeceğim. Cumhuriyet Türkiye'ye, Türk halkına demokrasi diye öğretildi. Yeter ki Cumhuriyet gitmesin, ben onu demokrasi haricinde istediğim gibi yönetebilirim mantığından yönetildi. Evet, bugünkü programı biraz kısa kesmek zorundayım. Biliyorsunuz 15 günde bir Erkam Tufan'dan program yapıyorum. Birazdan ondan programa gireceğim. O yüzden bazı cumalar ya yapmıyorum ya çok kısa kesiyorum. Çok önemli güncel şeyler olduğunda yapıyorum. Bunu da bilmenizi istedim. Bir dahaki programa yarın canlı yayında görüşmek üzere.